Abi bundan önceki videoda biliyorsunuz slot bonus hunt yapmıştım. Bakiyeyi korumuştuk. Daha doğrusu zorla koruduk amına koyayım. 15.000 bonus hunt'tan sonra 18.000'in 15.000'ini anca toparlamıştım. Blackjack'e geçeceğimi söylemiştim. Videoyu çeker miyim çekmez miyim bilmiyorum demiştim. Ama videoya da çekeceğim.
Alright, now it's not coming up.
Bakiye de müsait olduğu için çift koltuk yapıyorum. Yine Discord'dayız bu arada. Discord'un da sesini açayım. Geldim.
Hoş geldin abi.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Çift. Masada tek başımayım galiba. Çünkü bahisler hala açık. Şöyle bir yan bahis alıyorum. Blackjack gelirse daha rahat yan bahis alırız. Hadi abi şurada bir sağlam vursak güzel olacak. Burada yine... Yok öyle olmaz. Burada 30.000 lira falan çıkarsak 15.000 ile yine bonus hunt'a girelim. Böyle bir şey yapalım.
Olur. Güzel olur.
Today, actually, in fact, I saw your videos featuring me for the first time.
Abinin sesi.
I believe it's you. Turkrichking, right?
Benden bahsediyor lan bu. Beni tanıyormuş.
You it.
How are you doing? <laughs> Seni tanıdım.
Ne dedi ki?
Sen Türk Rich Kick'sin değil mi?
Hola.
Seni tanıdım diyor.
Oo,
Oh, doing pretty fine. How about you?
Ben de tanıyorum seni.
Benjamin adamı
Actually, I'm starting to like these shuffles. At first, of course, I didn't like I kind of like
Kankam konuşuyorsun da ben İngilizce anlamıyorum ki. Bir sikim anlamadım. Thanks diyeyim bari.
Bu de sesi gelmiyor ki.
It's relaxing.
Masaya girip de izleyebilirsiniz aslında.
geliyor.
İnşallah anama sövmemiştir. Thank you dedim onu.
Alright, hold on, hold on, just give me a moment.
Adamda yalnız Türk tipi yok mu?
Var.
Hani oradan tanıyor olabilir misin acaba? Türk olabilir mi?
Yok be olamaz, imkansız. Türkçe konuşurdu ki zaten o zaman.
Thank you for what?
Yasak ya konuşmaları.
Konuşmaları yasak diye biliyorum ben.
Yo arada birkaç kelime merhaba falan diyorlar yani. Ekrem hoş geldin derdi mesela. En azından bu kadarı derdi.
Hmm.
Alright, hold on, hold on.
Bir tane kurpiyer vardı.
Gotta clean those hands first, just like that.
İngilizce konuşmak zorunda Türk.
Ya bu...
Here we go.
Yarı İngilizce yarı Türkçe konuşuyor.
Good luck, Echo.
Oğlum bu piç beni siken değil mi ya bugün sabah?
Evet evet o. Yine geldi.
Hadi. Anan.
Soft 18C3, ratios. A high guy 9.
Best
O oyun tarzıyla nasıl dayanmış bu saatlere kadar o?
Still 18.
İyi ki hit atmışım bak, patlıyordu burası.
Yeah, 13.
Şimdi oraya bir 7 verirsin kankam, rahatlarız.
I guess good thing is 18.
Yapma be.
İkisi de 18.
Yeri 8 ya da 7.
Çok kritik
11.
Ay küçük.
Better 14.
Vur büyük lan.
20.
Ya siktir git amına koyayım. Bu kadar da o nerede onlar ya?
First shuffle of mine at this table.
18'e 80 21'miş.
Bu son yan bahis. Sonrası net bakiye oluyor.
Tamam.
The betting time is running now. Alright, best luck.
Kötü. Ay. Güzel.
Our time for the house. I can nicely done with that seat number 3 where you've got 2 sevens, perfect pair and a flash. Nice. Easy we meet once again today, or was it the previous shift? Yes.
Ama birinden birini
Today. We already met at the 7, right? Anyway,
20 ya da 21 yapmam lazım mutlaka.
Best of luck. 19, nice. And We are gonna watch this video when Ekrem uploads it, right?
Baksana abi hep küçük veriyor. Videoyu izleyenlere selam mı gönderdi?
Standing my head on soft 14, okay. Soft 18. Standing, addition on safe 8. 69.
Hadi be oğlum. Bir küçük daha be. Ver bir 4. Tas siktir git.
I hit on 12. See money hit on 12. Come on, perfect.
Nice.
1.
Üf.
And safe 10.
Güzel.
Yo, what's up, YouTube?
WhatsApp YouTube mu dedi?
Double down, 20. There it shows. 13. 20.
Heh.
Okay, I push those seats, but well, since you do like to play Sabbath, so actually you still got profits thanks to that perfect pair and a flash Sabbath, so it's all cool.
Ben dedim onu.
And bust it was a push with your seed. See, Sabbaths do
Hadi oğlum iki tane blackjack ver. Yapabilirsin.
Yeah, they do. That was a pretty rhetorical question. Better goes, good luck.
İyi akşamlar. Bol şans.
İyi akşamlar.
Eyvallah kral, sağ ol. Yapma be. Abi 12 mi yine? Ananı sikeyim, vereceğin kağıdın amına koyayım oğlum.
See this video later on.
Sikerim videonu sen de amına koyayım, düzgün kağıt ver amına koyayım. Sanki milyonlara sesleniyor. Ananı sikeyim.
13, good luck. See you money 14, good.
Senin verdiği 9'u
Nice.
Güzel.
Aha.
Blackjack mi lan?
17, I push
Güzel.
Yok.
I can this time just to push
Kamerayı gördü, şov yapıyor.
Time.
Ama hala bir turluk kaybım var. Onu telafi etmesi lazım. Onda iki tane blackjack verir şimdi. Bitti gitti yani, bu kadar basit.
Roman, welcome.
Yani.
Ya da 125x verir oradan.
Hı.
Şu an verdi mesela bak.
Right, you have a fan, Ekrem.
Veriyor şimdi, hazır ol.
Who says win, Ekrem, win. I'm on your side as well. Good luck.
Hadi oğlum.
Abi gözlükleri tak da.
Kral gözlüğü taktın mı?
Güzel.
<laughs> Aynı anda.
Kız ver karo kız. Ananı sikeyim.
Hı.
Jack of diamonds for the house. Flash 75 Ekrem. 11, I must offer you to allow for you that double down.
Bana mı dedin siz gözlükleri tak?
Of course, you don't have to take it
Ekrem abi.
Hı.
unless you really want to try it. Let's take with a good old hit. And about nice 20, I'm pretty sure I'm expecting a stand. Told you, 18, 17, 20 standing. I hit on Ekrem's 13. Good luck. Slightly better money this time.
Hadi be. Yemedi bu sefer.
14 okay, good luck. Bus and 18 now high score. Will there be a stand or not?
Düşük küçük açar belki yere.
Of course it will. Ratio's 30. How about you?
23.
10 vur.
Very good.
Adamsın.
So Ekrem, once again I push your seats, but this time you got a cyber so the payout for this flash cyber is all yours and that's profits for you. So overall, congratulations to all of you for opening profits. It's all cool. Betting time. I know, you're fun. I know. I know who Ekrem is. Starting from today, actually. Now let's good luck.
Oğlum bizim Discord'dan şu anda... Ay küçük al artık. Anasının amını al oraya be oğlum.
Nice, the platform will be available right here, right now. Someone's boss for that Express Sabbath that you've got with us two jacks.
Hadi be. <laughs> Ananı sikeyim.
It is a blackjack.
Hadi ben almadım da Basri sen niye almıyorsun amına koyayım? 20 var elinde lan.
Not a good start with my shuffle. I'm not satisfied with my shuffle. At least not yet. Better goes good luck.
Oradan bir perfect bir yer alabilir miyim şuraya? Bir tane. Buraya 20 yap. Teşekkür ederim. Çok güzel kağıt dağıttın. Mükemmel. Hayatımda hiç bu kadar güzel kağıt görmemiştim.
Boss, congratulations, you have one round with the beautiful blackjack already.
Bravo.
Straight Sabbath, and against number 6, 8 easy.
Seni alkışlıyorum. Şak şak şak.
Against the rest twice as low 4. What would you like to do? That's the question.
İnşallah alkıştırım.
8'e double.
Double high 10, 0, 16, 12, 16, 19, 15 on my stand.
Bravo. 14 mi 24? Hadi be artık. Bir patla be oğlum artık. Küçük al şuraya.
10, no, this cannot be happening, but it is happening. The ratio is 20. Last special against you though. For blackjack.
Ananın amını gör.
Betting time.
Let's skip it. So for dealer,
Oha amına koyayım ya.
18 for dealer this time. This is 20 with the victory, great job.
Oh.
My compliments.
New bets. Breakdown all yours.
Johnny Sins'in amcasının oğlu.
Güzel siker.
Bence de.
Thank you for this. I wish you luck.
Evet kankacım. Çok güzel kağıt. 5 verirsen double amına koyayım. <laughs> Ya 2 verme şunu lütfen artık.
There we go. Free of space for you.
Verme artık ya.
14 for you. 4 cents, 8, 18 cents, 12. Your choice. What do you think to do here?
Ver bir 9.
Hit. Okay.
10 verirse çok kişi banlanır.
1, 2. Good catch indeed,
Nice.
Aha.
so.
Güzel.
Of.
20 cents, 30 cents, semi. Nice see at Grand VIP Blackjack table. 5 for the dealer, 15, 0.
Güzel.
Round. Enjoy victory, congratulations. Great job. Semik Turkmen, you have to be polite.
Normalde ona kağıt çekmez mi?
Yerde 2 ile 3 varken bazen çekiyorum.
Final seconds. Ladies and
Bugün bir kere çekmediğim için patladım, o yüzden bir çekeyim dedim şimdi. Bu Sami de beni mi takip ediyor? Ben neredeysem orada amına koyayım.
Pitbull.
Evet. Ver oğlum 20 ya da blackjack. Hadi aslanım. Hadi oğlum. Güzel 19 iyi. Tamam olur olur olur.
There we go. 7 for the dealer, 6.
Her zaman yediğin haltı yer misin? Oraya bir tane 10 aç. 17'den bitti gitti lan. Bu kadar. Bir tane 10 açacaksın oraya. As bile olur amına koyayım bu sefer.
16.
Ali dilim damağım kurudu, ben bir içecek alıp geliyorum hemen. Hemen geliyorum.
6 cents, nonsense.
Yeri 21 yapıyormuş.
As you wish.
Gördüm lan kimin dediğini onun.
Deme öyle. Çok kişi banlanır. Deme öyle.
Let's give it.
İsmini aldım ben.
Ben yokum burada.
Let's double.
Afiyet olsun.
13.
Double attı. 10 at.
11 for the dealer.
Ay sakın lütfen 10 alma.
41.
Can.
<laughs> Şaka gibi.
Rounds over. Thank you for the rounds, ladies and gentlemen.
Can.
Ne oldu amına gene ya?
Yeri 21 yapacak dedi. Can 21 oldu. Ona göre.
Çenenin yayını sikeyim Can.
Sercan değil ha, yanlış konuştum.
Hadi be bu sefer 20 yap şunu. Perfect pair amına koyayım.
Ver bir as.
Ananın amı. Ananın amını ver buraya.
No card for the dealer, and that's good. BC, let's double, sure. 18, fine blackjack, enjoy victory, 5 cents, 6 cents, no cards, card for yours, and Mr. Mark, straight yours and one pair for a straight, that's good, let's double as well.
Hadi 15-25.
13.
Hadi oğlum.
There we go.
Hadi ama ya yeter gerçekten sıkıldım.
Ace for the dealer. OPT. Thank you for the start, ladies and gentlemen.
Of.
Anyway, Sammy, Michael, Steve Victory, and R777 X1 Blackjack.
Olun gireceğim. Tabi bakiye kalmadı ki amına koyayım.
Congratulations to you as well. You better on. Please place your bets, ladies and gentlemen.
Ha, seversin kral buradan dönüşleri.
You're welcome.
Hadi güzel bir yan bahis. Bir de bir.
4 seconds. Good luck. So it is for the dealer, ladies and gentlemen. Think about it. Might be a blackjack here. Might be not. That's not a blackjack. So BC 16. Skip it. 13. Hit. Sure. 21. Good catch. 20 cents. Straight yours.
Bana da bir 9 verir misin?
So, okay. Let's use hit option. There we go. Too many.
<laughs> Ananızı sikeyim ya.
Seven additional card, please. Too many. And Mr. Mark found blackjack ninja. For the dealer.
Video bu kadar arkadaşlar. Buraya kadarmış. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Elveda.